Selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan Alış ben. Arkadaşlar kime geldik? Vallahi Nevzat abiye geldik. O bir şampiyon. Abi kuş alana kadar canımız çıkıyor. Biraz da kuşu çoğalmış. Sağ olsun bizi de kırmadı. Ben hangisini istiyorsam onu atıyorum salmaya. Allah razı olsun kendisinden. O bir marka. Nevzat abi.
Allah razı olsun.
Gel bir tane.
<laughs>
Tanıt kendini şimdi, seni tanımayan illaki vardır.
Arkadaşlar ben Koruma Nevzat. Ee, biliyorsunuz her sene kupa alıyoruz. Biz bu kuşlardan alıyoruz. Onu açık açık söyleyeyim. Kuşlarımız çoğaldı. Zaten göstereceğiz.
Evet.
Gösterelim. Bir tanesi bende, bir tanesi burada. Açık açık yirmi dört tane kestim. on ikisini buraya.
Ama iyisi bende, ha kötüsü onda.
Evet. Noidi'yi kendi seyretti.
<laughs>
Ön tepeyi kendi seyretti. Ben anlatmama gerek yok.
Ben anlatırım.
Diğerleri ben anlatacağım zaten.
Evet gel şu kümesleri bir gösterelim.
Bak doluluğu göster. Doluluğu göster. Kuş dolu ya. Çekemezsin, dur. Biraz kuvvetli.
Lan bu nasıl? Heh.
Heh. Bak.
Arkadaşlar görüyorsunuz bakın kümes full.
Dolu.
Bak şu full. Çık bakayım.
Bak burayı da aç.
Burada aynı şekilde dolu. Gel baba.
Ora revir.
Revir orası. Karantina.
Bak şimdi buraya bak. Bir on altı tane var ya.
Arkadaşlar burada hep kanadı kesikler.
Hep kesilmiş.
Şuna bir bakın ya, alaya benziyor ya.
Evet.
Vallahi beyaz alaya benziyor arkadaşlar. Kafasında tuhaf bir işareti var. Buralar hep kuş ha.
Yok.
Bakın arkadaşlar. Şöyle bura kuş. Bura kuş. Her tarafta kuş. Şunlara bakın abi. Burada kuş var. Ya buna ömür yetmez ya.
Aynen doğru. Hangisini uçuracağımızı şaşırıyoruz.
Allah buna.
Evet.
Bura kuş. Bunlar hep arkadaşlar, bunlar uçum alanı.
Evet.
Damızlık sistemi şurası.
Damızlık burada.
Şunu salmaya alalım mı?
Evet, salmayı alalım. Şimdi ben ben bir bir tane mesela şuraya alalım. Gel.
Sen ver abi bana. Salmayı getir baba bakayım.
Gelsin gölgede.
Küçük salma getir bize. Gel gölgeye net çıksın.
Gel gölgeye.
Gel çağır baba. Ben de içeri gireyim. Çıkmasın.
Evet.
Bu ne?
Bu taklayı çevirdi.
Evet.
Tamam mı kardeşim?
Eki arkadaşlar bu.
Eke taklayı çevirdi. Uçuramadık ondan sonra. Bak kanadını dizdi. Bunu uçuracaklar.
Evet. Evet.
Yani bu kuşun annesi babası iki tane kupa aldı. Onu söyleyeyim.
Anne baba iki tane kupa almış arkadaşlar.
Evet, kupa aldı. Ama uçmadı bak, sonra demesinler.
Tula dişi değil mi bu?
Erkek.
Erkek.
Erkek o.
Bu taklayı çevirttirmiş. Eki olarak devam ettireceksiniz.
Evet.
Kanadını kuyruğunu dizmiş görüyorsunuz.
Aynen.
Çok güzel bir kuş.
Erkek çok güzel bir erkek. Onu söyleyeyim. Şimdi
Dumanı benim izlediğim mi?
Evet. Şimdi senin izlediğin kuş bu. Bu da bin üç yüz altmış iki yok mu?
Evet.
Geçen senenin şampiyonun direkt şey, kardeşi.
Arkadaşlar bu kanadını kuyruğunu dizmiş.
Şimdi seyrettin zaten biraz.
Buna yeni yeni itman veriyorlar böyle sesli soluklu güzel yeni yeni böyle geliyor gidiyor kısa kısa. Güzel.
Erkek.
Erkek çalışmaları çok güzel, sessiz suratı güzel. Güzel bir erkek.
Onu sen gördün yani. Onu şey yapmama gerek yok.
Dumanlı erkek. Ver abi. Çılgın bunlar ya. Tıpkı senin gibi.
Ee, bunlar hepsi ninja.
Ney ney bir daha söyle.
Ninja, ninja.
<laughs>
<laughs> Bunu da seyrettin abi. Bu da başlı.
Evet bu da öteki.
Yani bu da bizim ötekilerden.
Evet.
Hafif bıyıklı mı ona ne diyorsunuz siz?
Ön tepe arkadaşlar, bu da kanadını kuyruğunu dizmiş. Arkadaşlar çok kuş var.
Hazır.
Hazır bu. Bu hazır.
Hazır, ona göre şey yapmasın.
Sadece üç gün itman ver.
İdman verecek tabii, onu söyleyeyim.
Çünkü ağır abi hayvan.
Ağır, biraz eritecekler.
Hayvan ağırlık var.
Ama bir metreye oturuyor, onu söyleyeyim.
Dur. Dur. Bunun marka numarasını söyleyelim, karıştırmayalım.
Markasına bak. Oku sen.
otuz üç dört yüz yetmiş üç. otuz üç dört yüz yetmiş üç. Unutmayın. Evet. Bu neci?
Abi bundan iki tane yavru aldım.
Evet.
Bir tanesi bende, bir tanesi sende. İnşallah ikimizden biri. Ben çok şey diyeyim, on altı kuyruklu.
Arkadaşlar iki tane yavru almış. Biri bu, biri kendinde.
Duman. Evet, iki tane.
Ee, zaten o bugün yarın kupayı açacak. Onu ben onu, onu ben gelince vallahi sağ olsun.
He, onu atacağım, evet. <laughs> Tane.
Senin oğlan aşağıda bülbül gibi şakıdı.
Evet. Ne hemen anlattı mı? Ulan istihbaratı vermiş.
<laughs> Vallahi ben ona zarflıyorum.
Evet.
Hangisi iyi oynuyor? O da diyor ki abi diyor Canan öyle.
Aa, dumanlı.
<laughs> Abiler bunun kardeşini bugün yarın kupaya atarlar. Hangimiz şampiyon olursa diyor.
Birebir. Evet.
Ee, bunun da T G V markasını söyleyeyim abi.
Duman.
sıfır sekiz sekiz yüz altı.
Bu buluttan atar ha, onu söyleyeyim, atmalı.
Buluttan atıyormuş bakın.
Onu söyleyeyim, atmalı o.
Yıldızdan atıyormuş, yıldızdan.
Evet.
Dumanlı erkek.
Evet. Şimdi abi dur, vereceğim vereceğim.
Sen şu çikolatayı bir versene.
Bak şimdi bu kuş, bu kuş yavruluğunda, tamam mı? Şu yanda bir komşumuz var.
Heh.
Sıkı girdiğinde düştü, yakaladı. altı ay sonra geri geldi. Korkudan biz uçuramadık. Ama kuş esnek bir gör. kırk elli metre uzun oynayacak kuş. Uçurlarsa. Yani uçurlarsa kırk elli metre.
Tamam ver onu bakayım.
Erkek var. Bu, onu söyleyeyim. Uçursunlar. Ben hele arazide uçursunlar. Daha süper.
Arkadaşlar bakın duyuyorsunuz.
Bak.
kırk elli metre oynayacakmış.
Oynayacak bu.
Baş fekini yapıyor zaten.
Evet.
Bunu uçurun abi.
Uçursunlar. Güzel bir erkek yani.
Kerem erkek.
Aynen.
Harbiden de devasa güzel bir şey.
Abi çok güzel, ben sana söyleyeyim.
Süper.
Şimdi
No, Noel'i nereden attığını sen kendin seyrettin. Ben bunu anlatmama gerek yok. Kendi seyretti. Şimdi seyretti, öyle aldı yani.
arkadaşlar ses depar o biçim. Geliş o biçim. Dişi güzel bir dişi.
Atma gelmez süper.
Ya alan arkadaşım zaten bana dua edecek. Sağ olsun kardeşim de burada kıpkırmızı olmuş rahmetli.
Yok, hala bunu vermiyordu. <laughs>
<laughs> Şu an telefonu tutan arkadaş kıpkırmızı.
Evet. Evet. Niye aldın diyor.
Gösterirsen patlar.
Niye aldın?
<laughs> Ağlama, iyi yere gidiyor.
<laughs>
Yok abi, sıkıntı değil.
Olsun olsun olsun.
<laughs> Arkadaşlar alan güle güle beslesin.
Ya dua ederler. Aynen.
Dişi.
Dişi. Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Bu da onun kardeşi kardeşim. Bunu da gördün.
Evet abiler.
Bu da onun bak fındık gibi kardeşi.
Ee, bunu da vallahi yine aynı şekilde zoraki aldım diyebiliriz.
Yeni dizdi kanı.
Kısacık da kuyruğu var. Çok, ben bu kuşu çok beğendim. Arkadaşlar daha yeni böyle
Noel'in kardeşi.
altı yedi takla böyle vura vura gidiyor yukarı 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 yukarı. Bir iki güne teke düşer. Alın güle güle besleyin. Zaten siz almasanız muhtemelen bunu ben uçuracağım. Ben bunu çok beğendim. Harbiden çok beğendim. Alana şimdiden hayırlı olsun. Dişi.
Buna beş altı idman yaptırsınlar.
Bu ne durumda?
Ee, bu yavruluğunda oynadı. Kestik. Yeni büyüdü daha.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bunu uçuracak.
Bunu uçuracaksınız arkadaşlar. Yavrunu da oynamış.
Şöyle oynadı.
Eki olarak itman vereceksiniz.
Şeytan. Ne diyorsun sen? Bir sal bir gör esnekliğini.
Arka tepe böyle, tepesi böyle yamuk.
Evet. Yani şey değil yani.
Güzel ya, uzuncu o.
Artık bilmiyorum. Ben on dört kuyruk.
Ben kuyruğuna bakmam. Ben kuşun e, kuyruk yapısına bakarım. Benim dikkatimi çeken şey böyle düz olması arkadaşlar. Yani şöyle oldu mu ben beslemiyorum.
Hmm.
Böyle olacak.
Bu da hazır abi. Arap.
Evet arkadaşlar. Bu neci?
Bunu zaten gördün. Bu da e, on beş ile yirmi metre oynar, tamam mı? Çok gelir ama onu söyleyeyim. Çok gelir.
Arkadaşlar on beş yirmi metre oynuyormuş.
Çok gelir.
Çok geliyormuş.
Ama yalnız on günden beri uçurmuyorum orada.
Tamam.
A, dişi idmanı versin.
Dişi.
Hazır.
Çok da güzel bir dişi.
Bak verdiğimiz kuşlardan sadece aynalı kreme şey yapacaklar.
Tamam. Sadece aynalı krem hazır değil.
Evet.
Bir dakika o zaman sen bize direkt hazırı ver. Al bu aynalı kremi. Direkt hazırları alıyoruz. Ver abi.
Al abi. Dişi hazır. Hemen kaldırsınlar, uçursunlar.
Bu neci?
Bu da benim e, altmış seferliklerin yavruları.
Ay maşallah.
Uçtu, şey yaptı. Uçursunlar. Garanti.
Arkadaşlar çok güzel bir dişi.
Abi şu dört sabuni göster. Yok bırak bırak. Şu, şu dört sabuni göster. Tamam. Şu dört sabuni iyi baksınlar, iyi baksınlar. Hangisini alırlarsa sana samimi olsun, belki de bizi geçecek.
Arkadaşlar bakın dört tane sabuni var.
Evet.
Hangisini alırsa diyor fark etmez diyor. Hepsi birer şampiyon adayısı. Hamza abiye önerdiğin hangisi?
Evet, aynen. Şey
Bunlardan biri miydi?
ona mı? Yok lan, ona o krem erkeğe dedim ya. Sen de onu verdin. Onu verelim. Onu kuşlara gider.
Şu mu?
He, ona onu onu ver.
Ver. Ama onda erkek var zaten. Ona dişi lazım.
Erkek mi? O zaman dişi abi bunu alıyor.
Bunu alıyor bunu. Bunu alıyor. Yok bir dakika dur. Bu muydu o? Bir dakika dur.
Lan.
Dur. Dur. Bu.
Ver onun bir boncuğunu not alayım.
Bunu bunu veriyorsun ona. Dişi. Onu ona ver abi.
Bir dakika.
Bir bak onun numarasına.
Bunu Hamza abiye önerdim bu.
He, öne abi uçursun. Bu kadar söylüyorum. Dur, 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 dur. Ben de kayıtta. Ona şey yapayım. Bir dakika dur. Dur abi. Dur abi dur.
yüz üç kırk altı şey pardon. Ama bu nasıl bir numara lan?
Şeyi. Bir dakika bir dakika.
Ha sıfır üç
sıfır on sekiz altmış beş olacak. sıfır on sekiz altmış beş.
yok.
Oradan sıfır on sekiz altmış beşi bulsana.
sıfır
sıfır on sekiz altmış beş.
Adam defter tutuyor ya.
Buldun mu?
sıfır on sekiz altmış beş.
Tamam onu veriyoruz ona.
Evet, bunu Hamza abiye.
Bak onu al, eh, ver ona hemen dişi.
Arkadaşlar bunların hiç anlatmaya gerek yok.
Bunları hiç anlatmama gerek yok. Hangisi dişi?
Hepsi birbirinden iyiymiş. üç tane sabuni daha var.
Uçursunlar görsünler.
Uçurun görün abi.
Hemen.
Metraj manyağı.
Evet.
Salmamız biraz ufak bugün.
Oraya koyalım.
Salmayı ufalttık arkadaşlar. Ertan abi sayesinde. <laughs> Ertan abiye teşekkür ediyorum.
Tamam işte.
Dün, dün yanıma gelmişti.
Aynen.
Salması bende kaldı.
Evet.
Salmayı ufalttık arkadaşlar. Artık gittiğimiz yerde az alacağız, öz alacağız.
Az alacağız, öz alacağız. Doğru söylüyor. Yani alan arkadaşlar hayrını görsün arkadaşlar. Samimi olursan. Bak bir taneleri bizde, bir taneleri sizde olacak. Allah nasip ederse.
Gel şu kupaları da gösterelim. Gel baba. Arkadaşlar, başarı hiçbir zaman tesadüf değildir. Bunların hepsi emektir arkadaşlar. Emek. Görüyorsunuz. Adam yapmış be.
Aşağıda da var bir tane.
Ee, neydi kuşun lakabı?
Şey, favori, for Ninja.
Yok.
Hangisi?
Ninja. Bir tane daha vardı.
Ninja.
Neydi?
Ya ne ne dedik unuttum ya.
Bir şey dediler az önce.
Hangisi abi?
Ne dediler? Konk muydu dedi. Bir şey dedi.
<laughs> Bir şeyler diyor abi.
Konto Gerilla.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar kuşun lakabı Konka Gerila'ymış. <laughs> Ya Nevzat abi sen espri adı.
Ya ne yapayım?
Abiler hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Aynen.
Allah'a emanetsiniz.
Allah razı olsun.
Uçur uçur vur kaleye.
Aynen doğru söylüyorsun.
Görüşürüz abiler.
Kendinize iyi